Merhaba, bu hafta senin için sağladığın kaynaklara, özellikle Boğa burcuna odaklanan haftalık astrolojik öngörülere bakıyoruz. Yani önümüzdeki günlere dair böyle kişisel bir yol haritası gibi. Bakalım çıkarabilecek miyiz?
Evet, elimdeki verilere şöyle bir bakınca tonu gerçekten çok iyimser geldi bana. Sanki sonbahardayız ama bir bahar sabahı enerjisi var gibi. İlginç.
Değil mi? Özellikle de ilişkiler, aşk hayatı falan bayağı ön planda duruyor.
Aynen öyle.
Bizim de amacımız işte bu metindeki ana temaları, öne çıkan noktaları, hani senin için ne gibi fırsatlar ya da belki dikkat etmen gereken şeyler olabilir, bunları beraberce biraz deşifre etmek.
Güzel olur.
Bakalım bu satır araları bize ne fısıldıyor?
Başlangıç da zaten direkt dikkat çekici. Hemen Venüs ve Mars etkileşiminden bahsediyor. Ve diyor ki, kalbinizdeki o sessiz melodi daha yüksek sesle çalmaya başlayacak. Şiirsel bir giriş yapmışlar.
Evet, oldukça iddialı. O zaman bu melodinin notalarına biraz daha yakından bakalım. Metin diyor ki, aşk konusunda boğalar bu hafta parlıyor. Hatta en parlak yıldızı sizsiniz diyor.
Vay!
Eğer devam eden bir ilişkin varsa, bağların güçlenebileceği, ilişkiyi belki bir üst seviyeye taşıma fırsatları olabileceği belirtilmiş. İletişim ve küçük jestler, hani küçük bir sürpriz gibi şeylerin altı çizilmiş.
Hı hı.
Kalpten gelen her söz en değerli hediyedir gibi de bir vurgu var. Samimiyet önemli yani. Peki astrolojik olarak bu Venüs-Mars olayı nedir tam olarak?
Güzel soru. Şimdi astrolojide Venüs daha çok aşk, uyum, değerler, güzellik, ilişkilerdir. Mars ise enerji, tutku, harekete geçme isteği, bazen de biraz dürtüsellik veya çatışmadır.
Anladım.
Bu ikisi bir araya gelince ilişkiler alanında böyle bir enerji patlaması, bir dinamizm olur genelde. Bu enerji metnin dediği gibi bağları güçlendirmek, tutkuyu alevlendirmek için harika olabilir. Ama dikkatli olunmazsa aynı enerji gerginliğe, ani çıkışlara da yol açabilir. İşte metnin o samimi iletişim, küçük jestler vurgusu bence tam burada devreye giriyor. Yani diyor ki bu enerjiyi yapıcı kullanın, derinleşin, anlam katın
Yüzeysellikten kaçının.
gibi.
<laughs> Aynen öyle. Duygusal açıklık önemli. Yani evet, bir parlama potansiyeli var ama direksiyonda olmak lazım biraz. Bilinçli bir çaba gerektiriyor.
Anladım, anladım. Potansiyel var ama kontrol de sende diyor bir nevi. Peki ya yalnız boğalar? İlişkisi olmayanlar için durum daha da heyecanlı sanki.
Evet, orada da ilginç şeyler söylüyor. Sosyal çevrenden biri sana farklı gözle bakabilirmiş. Hatta arkadaş olarak gördüğün biri birden farklı bir anlam kazanabilirmiş. Yeni tanışıklıklara açık olmak gerektiği söyleniyor.
Hı hı.
Kim bilir belki de aradığınız o kişi hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza giriverir diyor. Böyle bir kahve daveti, sıcak bir gülüş gibi anlık şeylerin bile önemi vurgulanmış.
Bu beklenmedik potansiyel ne demek tam olarak?
Bu metnin genelindeki o pozitif havayla ve o Venüs-Mars'ın getirebileceği sürprizlerle çok uyumlu aslında. Kalbinizden geçenlere güvenin ve kendinize bu şansı verin tavsiyesi var ya.
Evet.
İşte o sezgilere güvenmeyi işaret ediyor. Bu sadece yeni bir aşk ihtimali demek değil bence. Mevcut arkadaşlıklara, sosyal çevrene, hatta ilişkilere bakış açına yeni bir gözle bakma cesareti de olabilir.
Farklı bir perspektif yani.
Aynen, belki de uzun zamandır orada duran ama fark etmediğin bir potansiyeli görme zamanıdır. Ya da rutininden biraz çıkma cesareti. Hani fırsatlara sadece kapıyı açık bırakmak değil de biraz etrafa daha dikkatli bakmak. Farkındalık yani.
O konfor alanından çıkmakla da ilgili biraz belki.
Kesinlikle, kesinlikle. Biraz öyle.
Peki bu hareketli sulardan, ilişkilerin o heyecanlı kısmından biraz daha sakin limanlara, evlilik ve aile hayatına geçelim. Metin evli boğalar için bu haftayı bayağı korunaklı çizmiş.
Evet, orada ton biraz değişiyor sanki.
Yuvanız adeta bir huzur limanına dönüşüyor diyor. Eşle anlayış, saygı derinleşecekmiş. Birlikte kaliteli zaman geçirmek, küçük bir seyahat veya sadece birlikte izleyeceğiniz bir film gibi örnekler de var, bağları güçlendirecekmiş. Çocuklarla iletişimle daha sıcak olabilirmiş.
Bu huzur limanı metaforu ilginç geldi bana. Hani genel olarak ilişkilerde bir enerji artışı, potansiyel değişim rüzgarları eserken, evin ve ailenin böyle bir dengeleyici, güvenli sığınak olarak öne çıkması mantıklı aslında.
Evet, bir denge unsuru gibi.
Belki de dışarıdaki o hareketliliğe karşı bir denge bu. Ailedeki istikrar, sıcaklık vurgulanıyor. O bahsettiği paylaşılan sırlar, kahkahalar, omuz omuza verilen mücadeleler var ya.
Hı hı.
Bunlar sadece anlık bir huzur değil. Aynı zamanda ailenin o dayanıklılığını, zorluklara karşı birlikte durma gücünü de anlatıyor. Bu da yine o derin, anlamlı bağlar kurma temasıyla örtüşüyor aslında.
Yani o parlama sadece dışarıda değil, evin içinde de başka türlü yaşanabilir. Daha sakin, daha köklü bir sıcaklık olarak.
Aynen öyle, tam olarak öyle.
Peki, aileden biraz daha dışarı açılalım, arkadaşlıklara bakalım. Burada da yine sürpriz kelimesi geçiyor sanki.
Evet, o tema devam ediyor.
Uzun zamandır görüşülmeyen bir arkadaştan haber alınabilirmiş ve bu mutluluk verecekmiş. Eski dostluklar canlanabilir veya mevcut bağlar güçlenebilir gibi. Sosyal etkinliklere katılmak da önerilmiş.
Hı hı. Tanışacağınız yeni yüzler hayatınıza farklı renkler katabilir diyor. Buradaki ana fikir ne sence?
Bence oradaki kilit cümle şu, Gerçek dostluklar en zor zamanlarda bile yanınızda duranlardır. Bu çok önemli bir vurgu. Sosyal destek ağının, yani arkadaşlarımızın hayatımızdaki yeri malum.
Tabii ki. Özellikle metnin ima ettiği o yenilenme, içsel arayış ya da karar anlarında sağlam dostlukların desteği paha biçilmez hale geliyor. Bu hafta belki sadece yeni insanlarla tanışmak değil, aynı zamanda var olan dostlukların kıymetini anlamak, bunu göstermek için de bir fırsat olabilir.
Bir vefa zamanı gibi mi?
Gibi, evet. Ya da sadece bir nasılsın demek için iyi bir zaman. Hani o aile için çizilen güvenli liman imajı var ya, arkadaşlıklar için de geçerli bu. Güvenilir, destekleyici ilişkiler öne çıkıyor. O uzun zamandır aranmayan arkadaşı aramak için güzel bir teşvik olabilir bu yani.
Evet, tüm ilişkiler alanında sanki bir derinleşme, bir canlanma, bir kıymet bilme havası var gibi. Peki, bütün bu dışarıyla olan etkileşimlerden sonra biraz daha içimize dönelim. Kişisel enerji, içsel denge. Metin bu alanda da önemli bir şeyden bahsediyor.
Evet, orası da çok kritik.
İçsel dünyanızda bir arınma ve yenilenme süreci yaşayabilirsiniz diyor. Geçmiş yüklerden, belki kırgınlıklardan kurtulmak ruhu hafifletecekmiş. Kendine zaman ayırma tavsiyeleri var. Doğa yürüyüşü, kitap okuma gibi sakin aktiviteler. Ve yine o kilit tavsiye, iç sesinize kulak verin.
Hı hı.
Bu içsel çalışma neden bu kadar vurgulanmış sence?
Bu iç gözlem ve sezgilere dönüş çağrısının bu kadar sık tekrarlanması bence bunun haftanın anahtarı olduğunu gösteriyor. Özellikle şu ifade çok önemli. Bu hafta aldığınız kararlar geleceğiniz için çok önemli olabilir.
Oo, evet, bu ciddi.
Yani bu içsel rehberlik sadece böyle soyut, iyi hissetme hali değil. Çok pratik, somut sonuçları olabilir demek istiyor. İç sesi dinlemek, doğru zamanda doğru adımı atmak için bir pusula gibi olabilir.
Anladım.
Kalbinizin ve aklınızın uyum içinde olmasına dikkat edin tavsiyesi de bunu destekliyor. Yani ne sadece duyguyla ne sadece mantıkla, ikisi arasında bir denge kurarak karar ver diyor.
Mantıklı.
Belki de bu içsel denge ve netlik dışarıdaki o ilişki fırsatlarını, yeni aşkı, güçlenen bağları doğru değerlendirmek, o Venüs-Mars enerjisini yapıcı kullanmak ve olası tuzaklardan kaçınmak için gereken zemini hazırlıyor. İçerideki düzen dışarıdaki akışı etkiliyor gibi bir mesaj var sanki.
Bu bağlantı çok mantıklı geldi şimdi. Her şey dönüp dolaşıp o içsel dengeye geliyor gibi. Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın diyelim. Sizin yorumlarınızla biz de besleniyoruz.
Evet, etkileşim önemli.
Peki, o zaman devam edelim. Metnin sonundaki o küçük not da sanki her şeyi özetliyor, değil mi?
Evet, tam bir kapanış cümlesi gibi. Bazen en güzel şeyler en beklenmedik anlarda karşınıza çıkar. O yüzden her ana hazır olun ve her şeye bir şans verin. Bu şey gibi, hani akışına bırak ama gözünde açık olsun der gibi.
Aynen öyle. Bu kadercilik değil ama bir tür hazırlıklı iyimserlik hali. Belirsizliği tehdit gibi değil de içinde heyecanlı olasılıklar barındıran bir alan gibi görmeye teşvik ediyor. Bu, boğanın o alışık olduğu güvence arayışına belki biraz ters ama.
Ama belki de bu hafta o konfor alanının dışına çıkmak iyi gelecek diyor.
Tam olarak o beklenmedik güzelliklere bir davet gibi.
Harika. O zaman bir toparlayalım. Senin bize aktardığın bu astrolojik metin bu hafta Boğa burcu için genel olarak bayağı umut verici bir atmosfer çiziyor. Anahtar kelimeler neydi?
İlişkilerde derinleşme veya yeni başlangıçlar,
Evet, iletişimin ve samimiyetin gücü.
beklenmedik fırsatlara açıklık ve en önemlisi de o içsel dengeyi bulup sezgilere güvenerek karar almak.
Benim de çıkarımım bu yönde. En ilginç bulduğum şey metnin farklı hayat alanlarındaki aşk, aile, arkadaşlık bu olumlu potansiyelleri nasıl gelip içsel bir dengeye, bir farkındalığa bağladığı.
Hı hı.
Sanki diyor ki eğer sen kendi içine döner, ne istediğini anlar, kalbini ve aklını dengelersen dışarıdaki o güzel potansiyelleri, o yeni tanışmayı, o derinleşen sohbeti, ailedeki huzuru daha net görürsün ve onlara doğru adım atarsın.
Yani olaylar sadece başına gelmiyor, sen de aktif olarak katılıyorsun sürece. Aynen. Pasif bir bekleyiş değil, bilinçli bir katılım var işin içinde.
Çok güzel bir özet oldu bu. O zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Madem metin en güzel şeyler beklenmedik anlarda çıkar diyor ve iç sese kulak vermeyi bu kadar vurguluyor, acaba bu hafta sen kendi rutininde ya da belki farkında bile olmadığın beklenti kalıplarında bu beklenmedik güzelliklere ne kadar yer açıyorsun?
Güzel soru.
Ya da o iç sesin tüm o günlük koşturmacanın arasında sana en çok hangi konuda fısıldamaya çalışıyor olabilir?
Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.
Bu detaylı ve keyifli analiz için, bu kaynakları bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Umarız bu değerlendirme önümüzdeki haftaya dair sana hem biraz yol gösterir hem de belki yeni kapılar aralar.
Umarım faydalı olmuştur.